Başlangıçta görünüm verilen bu sistemde kasa sahibinin şifresi sırasıyla 30, 85 ve 40 olan kasayı açması için en az kaç tık döndürmesi gerekir diye sormuş ve ortaya güzel bir soru çıkarmışlar. Şimdi 30 her türlü zaten ne yapacağız gençler? 0'dan 30'a kadar 35'e bölersek 6 tık gideceğiz. 30 için 6 tane tık ilerleteceğiz. 30'dan 85'e kadar gelsek arada kaç var? 55 var. 55'i 5'e böldüğümde 11 tık giderim. Fakat uyanık olursak, çakallığa aldanmazsak. Bakın gençler 30 burada ya. 30'dan ben 85'e geriye doğru da gidebilirim. 30'dan 0'a 30 inerim. Bir de 0'dan 85'e 15 daha inerim. 45 inmiş olurum. 45'i 5'e bölersem 9 adım giderim. O yüzden 85 için 9 tane tık yapmam benim için yeterli olacak. 85'ten 40'a burada 15 var. 40 daha gitsem 55. Bu taraftan 55. Peki diğer taraftan bakalım. 85'ten 40'a 45 geri gitmem benim için yeterli olacak. Süper. Buradan da buraya 45 tane geri gidersem 40'a gelirim. Gene 45 içinde 45'i 5'e bölersem 9 tık benim için yeterlidir. 85'ten 40'a 9 tık daha lazım. 9, 9 daha 18, 6 daha 24 yapar. Bu da bize Bursa'yı verir.